Keşke her şey başka olsaydı da kalabilseydim.
Kalmak ister miydin?
Çok. Öyle güzel zamanlar geçirdim ki burada. En çok sen tabii. İyi ki yeniden çıkmışsın karşıma.
Kal o zaman Cenk. Kal, gitme. Kendin ver bu mektubu abine.
Yapamam. Ama keşkelerim olsun istemiyorum. İçimdekileri bilsinler bana yeter. Sana yazarım. Ararım da. Benim buralara bir daha gelmem zor ama belki bir gün sen gelirsin oralara.
Ben gelsem bile bir yanın hep burada kalacak. Gitme Cenk.
Benim kalkmam lazım artık. Mektubu iletirsin abime değil mi?
Yapamam.
Hayat nereye?
Bu mektupta yazanları abinin, annenin gözlerinin içine bakarak söylemezsen içinde hep bir keşke kalacak. Kusura bakma. Ben bunu sana yapamam.
Efendim Orhan? Biliyorum, Murat söyledi. Tamam, geliyorum.
Tarık abi.